Herkese Bulgaristan'dan selamlar. Sezon bitmek üzere. Köpekler bayağı satılık ilanla çıkmaya başlamış. Gerçi beni ilgilendirmez. Konumuz o değil. Bu sene çulluk sezonu gayet verimli geçti. Bölge bölge tabii ki değişti ama Kocaeli Marmara bölgesi İstanbul civarında gayet randımanlı bir çulluk avı oldu. Özellikle ilk dönemler. Açık ve net konuşayım. Bu dönemde ki bu av bolluğunda köpeğini yetiştiremediysen ya tecrübesizliğindendir ya da elindeki köpeğin kalitesizliğindendir. Başka seçenek yok. Ama köpeğin kaliteli ise yine de yetiştiremediysen her zaman şunu söyledim. Ben sizler için söylüyorum. Köpeklerinize eğitim verirken meraya girdiğiniz zaman mutlaka her zaman tek girin. Ya da grupla gittiyseniz köpeğinizi alın, ayrı şekilde gezin. Uzaklarda gezin. Yani köpeğinizi grup avlarından uzaklaştırın. Ekip avlarından uzaklaştırın. Çünkü önceki yazımda da yazdım. Facebook'ta da anlattım. Burada YouTube kanalımda da anlatayım. Çoğunuzun köpeği yapmış olduğunuz aport eğitimlerin aşırılığından dolayı merada ya tüyünü yoldu ya da alıp gitti ya da siz bağırdınız çağırdınız getirmedi. Dedim ki aportu abartmayın eğitim esnasında. Gün aşırı aport atmış olduğunuz nesneler olsun. İşte atıyorum bir bez parçası, atıyorum bir kuş kanadı, atıyorum bir post. Hiç fark etmez. Ya da bir çulluk kanadı bir tahtaya sarılmış. Sürekli aport eğitimi yaptığınız zaman oradaki evin önünde avluda oynadığınız gibi köpek merada kuş vurulduğunda alıp size getirmez. Aşırı yaptığınız zaman köpeği bıktırırsınız. Ben söyledim, dinlemediler. Yazdılar, abi köpeğim hiç aportlamıyor, kuşu alıyor gidiyor, kaçırıyor, bağırıyor, çağırıyor falan, dinlemiyor beni. Ben söyledim. 2. Asla görsel ferma yaptırmayın. Görsel fermada köpeğiniz sadece gördüğü nesnelere ferma vermeye alışır. Burnunu kullanmayı öğrenmez. Kokuyu alsa bile bekleme yapmaz. Direkt dalar. Çünkü onu kokusunu aldığı an o nesneye ulaşabileceğini anlar. Bunun en büyük hatalarından biri de grup avlarına gittiğiniz zaman arkadaşınızın ya da sizin kaçak vurmuş olduğunuz kuşun sırtındaki çantadan alıp ya da sizin atmış olduğunuz kuşu, ölü kuşu yavru köpeğe ya da yetişmekte olan köpeğe aport yaptırmanız. Köpek onu attığınız noktayı görecektir. Attığınız noktayı koşar, alır gelir. Siz zannedersiniz ki köpeğim avı öğrendi. Halbuki daha beter bir hale soktunuz. Köpek yarın öbür gün siz yalnız gezerken Sizden uzakta belki gergin geziyordur. Kokuyu aldığı an onu tekrar rahatlıkla ağızlayabileceğini düşüneceği için direkt kuşu dalar. Siz oraya gidene kadar köpek kuşu uçurur. Ve bu sürekli böyle buldukça köpek daha çok hırslanır ve kuşa dalmaya başlar, fermayı bırakır. Ne dedim? Avda vurulmuş olan avı, arkadaşınızın vurmuş olduğu avı kesinlikle köpeğinize sıktırmayın. Ben söyledim. Kimi dinledi, kimi dinlemedi. Yine de seçim sizin, ben size söylüyorum. Köpeğinizi silahtan korkutursunuz dedim. Toplu avlardan kaçının, ani silah patlamalarından kaçırın. Merada gezerken kaçak kuşa atmayın. Ani kalkan köpek kuşa <clears throat> köpeğiniz solda gezerken, sağda gezerken ya da önünüzde ya da arkanızda birden silah attığınızda köpeğiniz silah sesinden ürker. Kuşla alakası yoktur. Birden silah patlar ve köpeğiniz silahtan korkar ve av hayatını bitirirsiniz. Ben sizlere anlatıyorum. <clears throat> Dinleyen kazanıyor, dinlemeyenin paşa gönlü bilir. Kimseye yalvarmıyorum. Ama ben sizlerle tecrübemi paylaşmak istedim. Bu sezon avı neden yapmadı köpeğiniz? İşte bu anlattığım şeylerden dolayı yapmadı. Daha birçok sebepler var. Nedir? İşte dediğim gibi toplu avlara gitmeniz ya da işte vurulmuş kuşu vurulmaz. Fırlatma makinesinde özellikle şunu da söyleyeyim. Fırlatma makinesinde yapılan eğitimlerin avla, bak avla alakası yoktur. Eğer bir eğitmen de olsa ya da siz de olsanız fırlatma makinesinde fermaladığı zaman kuşu, onun avla, avcılıkla bir alakası yoktur. Onun amacı, şöyle söyleyeyim, sadece fermada gerçekten avı yapan ama fermada sabredemeyen, çulluk avını öğrenmiş, keklik avını öğrenmiş, bıldırcın avını öğrenmiş ama fermada sabırsız, hırsına yenik olan köpekleri hırsından kırmak için, daha doğrusu onu durdurma eğilimini, köpeği beklemesi gerektiğini öğretmek için fırlatma makinesi kullanılır. Eğer köpeğinize ya da siz ya da başkası fırlatma makinesiyle eğitim verdiyse o iş hikaye, açık ve net söyleyeyim. Kiminizinki köpeğiniz arabada korktu, işte enik köpek, sert köpeklerle bagaja bindirdiniz. İşte onlar onu sıktı, ürktü. Ya da köpeğinize akşamdan çok yemek verdiniz, köpek arabada kustu, sabahleyin mera indiği zaman bir çıktı. Zaten köpek halsiz, bitik. Kiminiz yazın o sıcaklarda bıldırcını ha bir iki tane daha, bir tane daha diye diye köpeği avdan bıktırdınız. Kiminiz meraya daha ava sezonu açmadan ön idmanları, ön koşullarını ya da ön spor idmanlarını yaptırmadan direkt kilolu şekilde meraya soktuğunuz köpeğiniz bir saat iki saat sonra ham kesildi. Yavruysa zaten ava girerken köpek orada avcılıktan da bıktı. Zaten meraya çıktığı zaman tekrar o yorulguyu, o hissiyatı alacağı için avda daha çok randıman yaptı. Kiminizin köpeği saldınız meraya, 2 saat sonra durdu, 3 saat sonra kesildi. Ağzından köpük salyalar çıktı. Ya bir sürü sebepler var. Anlatabildim mi? Yani gerçekten kaliteli ve iyi köpeği bozan da işi bilmeyen bizleriz. Gerçekten avcılığı 4 numara, 10 numara olacak köpekler, 4 dörtlük olacak köpeklerin de avcılığını yine bozan bizleriz. İşte ben size bunları yaşamayın, yapmayın diye, bu hataları yapmayın diye size bu kanalı kurdum. Sizden ricam videoyu dinledikten sonra beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Destek olarak sizden bunu bekliyorum. Bu kanal sizler için, benim hiçbir şekilde Allah'a şükür ihtiyacım yok. Zaten yıllardır yapmış olduğum, zaten beni tanıyanlar biliyorlar. Köpeğim neden av yapmadı diye düşünüyorsan işte bu videoyu dinlersin. Köpeğin neden av yapmadığını ya da yapmış olduğun hataları görürsün. Şimdilik bu kadar. Herkese Bulgaristan'dan selamlar. Ne olursa olsun altında mesela yorumları yazmayı unutmayın. Abone değilseniz, abone olursanız da sevinirim. Bu avcılar için ya da bütün hayvan ve köpek sahipleri için daha birçok av harici de hastalıklar olsun, sağlığı olsun, işte kanlı ishali olsun, her türlü köpeklerle ilgili her türlü problemle ilgili bütün soruların cevapları kanalımda. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.